Jale'cim. Evet evet, bu akşam geleceğim, evet. Ben de deneyeceğim. Bana da bir tane ayırın. Evet. Görüşürüz. Sence bu sefer başarılı olacak mı? Hı?
Hoş geldiniz.
Ya Sude, bizim yapacağımız bu iş başarılı olacak mı? Yoksa tarihte yine ve yine ilim ve bilim birbirine mi girecek? Allah Allah.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Kız 17 kez kaç gündür kendime gelemedim. Resmin kutum etmedi beni. Bu kez bu deneyde beni arka çıkartmışsın artık.
Hoş geldin Derekciğim. Hoş geldin.
Hello baby. O neydi öyle? Koordinasyonuyla uzaya çıktım. Umarım bu sefer güzel bir şey çıkar.
Haydi başlıyoruz.
Ay Tanrım, sana geliyoruz. Uzay!
Uzayın boşluğunda biz bir hiçiz. Yaldır yaldır dönder dönder. Makaron, kakao, kakao.
Artık benim maksimumum var.